Arkadaşlar selamlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Ama videoya geçmeden önce bu görmüş olduğunuz A K kırk yedi buz kaplamalıyı sizlere hediye ediyorum. Yapmanız gerekenler kanala abone olmak, video like atmak, video kanka yorum atmak. Ekstradan da Discord sunucuna gelebilirsiniz. Çünkü yapmış olduğum çekilişlerin sonuçları oradan açıklanıyor. Haberiniz bilginiz olsun. Şimdi hemen geç. C S iki'de ucuza envanter dizeceğiz. Arkadaşlar ilk olarak şöyle keleşimizi sırreti tercih ettim. Abi bunu da üç buçuk dolara ben e, üçüncü pastayarda buldum. Steam fiyatını da ben burasından koyarım. Bu da F T olması lazım. Ona bir bakayım abi. F T mi neymiş o? Muhtemelen F T. Şöyle de Sticker Craft ile birlikte alırsanız daha çok kar edebilirsiniz. Çünkü skinin anlatılacak bir yanı yok. Dümdüz simsiyah kanka. Zaten isminden de anlamış olduğunuz gibi. Yani ucuz envantere, on dolarlık bir envantere ben bu keleşi koymak isterim. İlla ki keleş olacak varsa. Ama keleş almak istemiyorsanız da M dört A dörtleri birazdan göstereceğim item alabilirsiniz. Glock on sekizde ise bir tane Bunsen lambası tercih etmek istedik arkadaşlar. Bunun da gayet iyi ışıkla etkileşime giren bir skinlerden bir tanesi. Üzerinde mavi desenleriyle birlikte alev deseni beni benden alıyor. Bunun da bayağı uygun bir sticker bulduğum üstünde onları nasıl buluyorum hiç bilmiyorum ha. Valla sticker iyi denk geliyor. Yani düşük fiyatlarla stickerlar çok önem verin. Güzel bir craftla birlikte çok güzel itemler alabilirsiniz. Yani ömürlük kullanılmaz ama bayağı bir birkaç ay sizi idare eder. En azından bütçenizi toparladıkça yenisini alabilirsiniz. Bu S P S'de ise arkadaşlar bir tane Ticket Tel tercih etmek istedik. Bu da gene siyah beyaz desenlerle birlikte çok güzel duran bir skin. altmış sekiz sente gövde konuşunu bulabiliyorsunuz. Üçüncü partilerde. Yani C S G O zamanından beri oynadığımız gayet iyi skinlerden bir tanesi. Yani oldların gözü yaşlı diyebiliriz bu skin için. Arkadaşlar Mekon isteyenler olursa da şöyle bir tane elma şekeri tercih etmek istedim burada ucuz skinlerden. Az aşın başını on yedi on sekiz sent arasında buldum arkadaşlar. Üzerinde şöyle bir tane kartal sticker var. Skin tamamen dümdüz kırmızı, çok sade. Sade sevenler için kesinlikle önerebileceğim bir skin. Mekon'da da bunu seçtik. Şimdi geçelim diğer skinimize. Arkadaşlar A W P'ye geldiğimizde ise bütçemizi en kısıtlı şekilde tutabileceğimiz solucan tanrısını tercih ettim. Burada kılcal damar tercih edebilir miydik bilmiyorum. İsteyen olsa olabilir ama çok da kötü bir A W P istemedik. Yani nefsimizi körleyebilecek kadar solucan tanrısı gayet işimize yarayacaktır. Kabzasında ise kuru kafa simgeleriyle birlikte böyle ahtapot fırlamalarıyla birlikte gayet şık duran bir skin. Yani ucuza iki dolara kullanabileceğimiz en iyi skinlerden biri denilebilir mi A W P için? Bence denilebilir dostlar. Şimdi geçelim sıradaki skinimize. S S G'ye geldiğimizde ise arkadaşlar bir tane Abyss tercih ettik. Bunun da az aşınmışını bir dolara buldum. Abi masmavi böyle ceviz cam gibi. Bunun da arkadaşlar az aşınmışını bir dolara bulabilirsiniz. Abi masmavi böyle cam gibi deniz şeyiyle birlikte beni gayet etkileyen bir skin oldu. Üzerindeki craftlar da muhtemelen bir yirmi beş cent falan craftı var. Gayet şık bir S S G skin'i, bu fiyata bunu bulabilirsiniz. Arkadaşlar M dört A bir'e geçtiğimizde ise şöyle bir tane Nitro tercih etmek isterim. F T'sini otuz iki sente buldum. Arkadaşlar kabzasındaki ve böyle namlu kısmındaki turuncu desenleri gayet şık durabilir. Şık, gayet şık duruyor. Yani ucuz desen isterseniz de bunu gayet gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. En azından nefsinizi körleyecektir. Arkadaşlar M dört A dört'e geldiğimizde ise bir tane Zalim Daimyo size tercih etmek istedim burada. Görede kullanılmışını iki dolara falan bulabiliyorsunuz. Bu da gayet kırmızı ve siyah renklerin birleşmesiyle oluşan çok güzel bir skin. Üstündeki de sticker. Yani pek uyumlu değil ama siz daha güzel bir sticker'lı bulabilirsiniz. Ben şu anda en iyi kar edebileceğim şekilde bu craft'ı buldum.
Şimdi ise geçelim son skinimize. Arkadaşlar Galila'ra geldiğimizde ise bir tane yeşil elmayı tercih ettim burada da. Yine yeşil ve siyah rengin uyumuyla birlikte çok güzel oluşan skin. Hani kırmızı elmanın bu da yeşilli versiyonu kanka herhalde. Bir yeşil bir kırmızı yapmışlar. Gayet tatlı durmuş. Bunu da az aşınmışını kırk sente falan bulabiliyorsunuz. Gayet de elimdeki eldivenle de çok iyi uyumlu olmuş. Yeşil yeşil. Bıçakla eldiven uyumu da tartışılır dostlar. Burada bıçakla eldiven dahil değil. on dolarlık envanter bu kadardı. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.